Aa, Metin Kılıç.
Merhaba hocam.
Metin Kılıç.
Merhaba. Hocam bir sorum var seyircilerimize.
Buyurun.
Biriyle konuşurken karşınızdakinin düşüncelerini duymak isteyenler kimler? Bir görebilir miyim acaba? Şöyle bir hanımefendiye uzatalım mikrofonu. Kimin düşüncesini merak ediyordun? Yani kimi isterdiniz?
Bir dakika, düşüncesini okumak anlamında.
Evet, duymak, böyle okumak.
Ha, düşün. Ha.
Biriyle konuşuyoruz. Mesela siz benimle konuşuyorsunuz ya hocam. Ben sizi duyuyorum. Ay ben en sevdiğim öğrencim falan filan diye. O gibi yani. <laughs>
Sen o aleti değiştir. Hı. Evet.
Kimin düşüncesini duymak isterdiniz?
Böyle beni çok seviyormuş gibi yapıp böyle hani yüzüme gülen ama arkamdan kötü konuşan biri.
Öyle biri olduğuna inanıyor musunuz?
Evet.
Kim?
Tamam, okumuşsun zaten sen düşünceleri.
Aynen.
<laughs> Sende var o yetenek.
Gerçekten yani bunu nereden anlıyorsunuz?
Böyle hani konuşurken nasıl diyeyim? Böyle çok yapmacık yani fazla yapmacık.
Yapmacık o.
Aslında bence zaten insanlarda bu yetenek var. İyi baktığımızda, biraz şüpheci baktığımızda aslında birbirimizin düşüncelerini anlıyoruz. Yani
Bakışlardan anlaşılır.
Duyuyorum hocam.
bakışlardan da anlaşılır, evet. Yani vücut dili diyen var. Vücut dili de öyledir.
Duyuyoruz hocam. Ben de duyuyorum şu an. Bana bakışınızdan anlıyorum.
Heh. Hmm. Yok, güzel interaktif. <laughs> Soruyu saçma sordu diye düşünüyorum içeriden. Ama güzel.
Başka var mı? Ben sevgilimin merak ediyorum ya da başka bir...
Söyle cicim, sen söyle. Tatlı söyle. Söyle. Sen kimin düşüncelerini merak ediyorsun?
Biz bazen arkadaşlarla dersler hakkında konuşuyoruz. Böyle bir tane arkadaşımız sanki böyle şey diyor. Benim derslerim içinden sanki benim derslerim sizin derslerinizden daha iyi gibi demeye çalışıyor.
He. Peki dışarıdan baktığında onun dersleri daha mı iyi?
Evet.
<laughs> Vay içten pazarlıklı vay. <laughs> Ama gizli gizli böyle bir hava yapan bir yanı mı var yani?
Evet.
He, benim derslerim daha iyi gibisi diye düşünüyor. Tamam işte sen düşüncelerini okuyabiliyorsun.
Aslında okuyabiliyorum ama daha çok okumak istiyorum. Ben sadece doğru dediğini anlayabiliyorum ama bazen de anlayamıyorum.
Ha bir böyle bir şüphe kalıyor içinde. Tamam, demek ki oralarda eğri düşünceler de oluyor demek ki.
Evet.
Enteresan. Daha da istiyorum.
Daha da istiyor.
İsmin ne canım senin?
İrem.
İremciğim, maşallah sana, aferin ya.
Teşekkür ederim.
Şimdi de bununla ilgili bir skeç geliyor.
Tabii bununla ilgili gelecek. O kadar interaktif yaptın ya.
Evet yani.
Neyle ilgili gelecek?
Bambaşka bir şeyle geliyor.
Skecin bununla hiçbir ilgisi yok mu?
Aklını Alırım geliyor. Atakan, Batuhan ve Cemile yazdı. İyi seyirler.
Aklından neler geçiyor Hamiyet?
Bunu çok iyi biliyorsun Cafer. Aklımı okuyabildiğini biliyorum.
Evet, hem de başından beri.
O zaman bunu da oku.
Ah, bunu nasıl duymadım?
Çünkü ben adamın aklını alırım.
Fıtra Töşmerimlerinin sunduğu Akıl Okuyan Adam Dünyanın Hakimi Olamaz birazdan devam edecek. Fıtra Töşmerim.
İyi. Ha bizimkiler bilim kurgu dizisi yapmasın. Bu ne ya?
Ya niye kapatıyorsun? Ne güzel izliyorduk ya.
Ay saçmalama Sinan, akıl okuma diye bir şey mi var?
Ne var? Bence mümkün. Mesela sence şu an benim aklımdan ne geçiyor?
Sinan saçmalama, çocuklar uyuyor.
Bak, yaptın işte, aklımı okudum.
Ya senin aklından başka bir şey geçtiği yok ki. Hadi kalk.
Bu bir davet mi?
Ha, ama tek kişilik. Ben içeride yatıyorum, sen de burada yat hadi. Allah sana rahatlık versin Sinan.
Hiç yeniliklere açık değilsin ya. 20 senedir aynı şeyi yaptın Allah'ım ya. Ulan keşke insanların aklından geçenleri okuyabilsin ya.
Sinan. Sinan. Hadi kalk, abinler gelecek kahvaltıya.
Sen mi çağırdın ya?
Ya yok ben çağırmadım da iyi oldu işte, böyle ailecek otururuz güzel güzel.
Bıktım bunun sülalesinden.
Ne dedin sen?
Ne dedim ben?
Sülaleme laf ettin.
Ay ben onu sesli mi söyledim?
Saçmalama canım. Hadi kalk, benim hayatımın anlamı. Hadi bakalım. Hoppa.
Sıçtın hayatımın içine be. Ah, annemi dinleyecektim ben.
Hadi canım.
Anam ne oluyor lan? Anam ne oluyor? Allah'ım zihin okuyorum ben şu anda. Dizi gerçek oldu. Kendi düşüncelerimi okuyayım. Ulan ne pis adammışım ya.
Günaydın baba.
Cinsellik.
Beyimiz kalkmış.
Ya baba ben ne yaptım şimdi? Sabaha kadar ders çalıştım. Kafam çok dolu. Gelme üstüme ya.
Cinsellik.
Evet, kafan çok dolu belli. Belli, çok dolu kafan.
Günaydın. Güle güle.
Kızım, Ecem, nereye gidiyorsun yavrum böyle?
Okul kıyafetiyle kostüm partisine gidiyorum baba.
Benimki de soru öyle değil mi?
Oha, yalan söylemeden yalan söyledim. Çok iyi ya.
<laughs> Gel otur bakayım sen şuraya, gel. Gel, otur bakayım sen. Okuldan sonra ne yapacaksın peki böyle partilemece falan mı?
Parti mi? Ne partisi ya? Ne işim olur benim siyasetle?
Ulan nasıl salağa yattım belli değil.
<laughs> Komik kız seni. Ne bileyim yavrum, belki bir erkek arkadaşın vardır, onunla beraber gidersin partiye.
Erkek mi? O da ne?
Ecem, erkek arkadaşın var mı yok mu?
Tabii ki yok baba.
Keşke olsa.
Öz.
Babacığım, bu kızın bir erkek arkadaşı olsun artık. Olsun değil mi baba?
Kızım, kızım bak. Beni çileden çıkartma, derslerine odaklan, tamam mı?
Evet kızım, biraz derslerine odaklan ya. Benim gibi ol biraz. Bak derslerimden başka bir şey düşünemiyorum.
Gene cinsellik.
Tamam babacığım ya, sen merak etme. Ben kendimi çok iyi yetiştirdim.
İyi, hadi.
Sınıfta kaldığımı duysa ne yapar kim bilir.
Ecem, Yürü git.
Efendim baba? Tamam.
Okula gidiyorsun.
Ya niye kızdın ki?
Okul çıkışına geliyorum. Tamam mı?
Tamam, bay bay.
Hadi, derslerine çalış.
Hilmi. Oğlum amcanlar gelecekti, çayını bitirmişsin.
<laughs> Tamam doldururuz tekrar ya.
Sen nereden geldin gece?
Ya ne önemi var anne?
Hilmi.
Ya baba tamam, bir arkadaşla sabaha kadar oturduk, anlattırmayın işte, erkek adamım ya.
Dur tamam, sakın aklından bir şey geçirme.
Abinler gelecek.
Ama öyle deyince aklıma geldi baba.
Bip.
Ulan insan insana bunu yapar mı? Kalk git elini yüzünü bir yerini yıka. Komple kendini yıka. Bak bir iğne ucu kadar boşluk kalmasın, tamam mı? Yürü.
Sinan sen iyi misin? Niye bağırdın çocuğa durup dururken?
Hayatım, sana bir şey soracağım.
Sor canım. Ay yine boş boş sorular sorup kafa açmasa bari.
Vazgeçtim ya.
Niye?
Tamam vazgeçtim, lanet kesin.
Ne dedim ya?
Günaydın.
Günaydın anne.
Günaydın.
Sana demedim damat, kızıma dedim.
Kim bilir benim hakkımda neler düşünüyor kaynana.
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum senden.
Hiç şaşırtmıyor ha. İçin dışın bir. Vallahi billahi bak.
Hah, abinler geldi, kapıya bak. Ben de menemen yapmışım, onu getireyim.
Bir yalan bulup odama kaçayım.
Namaz kılacağım de.
Ha, sağ ol. Ayol ne oluyor?
Aklını alırım işte öylesin ya. Hoş geldiniz. Geçin geçin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Ya kusura bakma elimiz boş geldik ama cüzdanımı evde unutmuşum ya.
Önemli değil abi.
Ulan yine yedim mal bu çocuk.
Düşünmen yeter, düşünmen yeter.
Sen nasılsın hacı teyze?
Sağır değilim, yaşlıyım.
Sen nasılsın yenge?
He işte öyle.
Doktor ilaçların dozunu arttırdı herhalde.
Heh, hoş geldiniz. Hadi buyurun buyurun sofraya soğutmadan. Hadi gelin. Hilmi, amcanlar geldi. Hadi oğlum.
Ben namaza gidiyorum, yemeyeceğim ben. Kendi yetmiyor, bir de akrabalarını çağırmış.
Düşünmeden git anne, düşünmeden git.
Tövbe tövbe!
Amca, yenge hoş geldiniz.
Ha, en sevdiğim yeğenim benim.
Çenesiz piç.
Abi ayıp oluyor ama. Yok lan, Ecem'i de seviyorum da bunun yeri bir ayrı yani.
Ha. E abi, sen o işi ne yaptın ya?
Ha, arsayı soracak. Zeki bir şekilde savuşturmam lazım.
Hangi işi ya?
Bir başkasın Osman.
Arsa işini diyorum. O iş bende ya, merak etme. Değil mi Binnaz?
La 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 la.
Baba ya, salamı uzatır mısın?
Meme.
Al al, İhtiyacın var senin, al. Al ye.
Benim yavrum bak küçükken de böyleydi. 4 yaşına kadar emdi. Helal. Kız Binnaz, üstündeki ne güzelmiş. Nereden aldın?
He, ben de seni yenge.
Bunda da taşa sürülecek akıl yok.
Oh, konu kaynadı, iyi oldu.
Arsa işini diyordun abi.
Hasiktir.
Şöyle ya, biliyorsun bizim arsa biraz değersiz falan. Geçen gün biri aradı, 13.000 TL verdi.
52 bin.
Yarı yarıya bölüşsek?
26 bin yapar.
Yok kız Binnaz, yanlışın var.
Yok yok, gayet doğru bence.
Hilmi, bir de sen hesapla oğlum.
Kalça.
Hilmi.
Ha, çok özür dilerim ya. Çok önemli bir şey düşünüyordum. Ne oldu?
Abi sen arsayı <laughs> 52 bin liraya mı sattın abi?
Lan yok öyle bir şey. Vallahi satmadım ya. Lan 52 bine satsam sana söylemez miyim? Lütfen.
55'e kakaladım.
Ne bağırışıp duruyorsunuz be? Namazımı yarıda kestim geldim.
Tamam.
Başından beri sizi dinliyordum. Yalan söyledim.
Allah affetsin anne.
Hafazan Allah, hafazan Allah.
Abi, bak sana son kez soruyorum. Arsayı 52 bin liraya mı sattın?
Oğlum sana yalan borcum mu var lan? Ben öyle bir insan mıyım? Binnaz, ben öyle bir insan mıyım?
Sen tam bir şerefsizsin Osman.
Sinan, hadi otur hayatım. Güzel güzel kahvaltımızı yapalım. Sonra konuşursunuz bunları.
Ulan anladı mı acaba?
Sen hala inan abine. Sümsük.
Yılmaz Erdoğan'ın bıyıkları gerçek mi acaba?
Ağızdan öpüşmek.
Anlamamıştır ya. Küçükken de salaktı bu zaten.
İyi ki çaylarına tükürmüşüm.
Afrika'da penguenler ne yapıyor acaba?
Seks.
Ya tamam yeter.
Tamam yeter artık, bir şey düşünmeyin ya. Bir şey düşünmeyin. Abi ben senin var ya aklından geçenleri kendim gibi biliyorum. Defolun gidin buradan.
Aa, duş almayı unuttum ben.
Değil mi? Senin ağzına sıçarım ama.
Ben ne dedim şimdi ya?
Tamam annem, tamam.
Oğlum sen abini evden mi kovuyorsun lan? Bak gidiyorum ama dönmeyeceğim. Neden? Çünkü bir daha bu eve uğramam. Yürü kız Binnaz.
Alo. Kim o, kim o?
Ne oluyor burada? Sesiniz ta yukarıdan duyuluyor.
Yukarıda oturuyorum baba, normal.
Ya seni bu küçük oğlum babaya. Yok onu dolandırmışım da arsayı satmışım da göya falan bir şeyler ya.
Sinan.
Baba.
Ne oldu? He, sen hiç akıllanmayacaksın mı ya?
Ya neden her seferinde
Yine suçlu benim kocam.
Çok doğru.
Ne?
Neden sen her seferinde abimi tutuyorsun? Ben üvey evlat mıyım ha?
Oğlum, o senin abinden saygılı olana. Sen küçüksün.
Ben biliyorum abinin ne bok olduğunu. Sen kendini bozma istiyorum lan.
Vallahi mı?
Ne bakıyorsun oğlum? Abi kardeş arasında küslük olmaz. Öp barış hadi. Sen de sattığın arsanın parasının yarısını ver lan. Vallahi hakkımı helal etmem ha.
Ya tamam baba ya. 20 bin liraya satmıştım. Al hepsi senin olsun lan.
26 bin alacağım abi.
Ulan Binnaz hep senin yüzünden. Yürü kız.
Okai Yamashita konbanwa, konbanwa. Okai Yamashita konbanwa, konbanwa.
Siz de bir sakinleşin, oturun. Ben bir güzel Türk kahvesi yapayım. Baş başa baba oğul oturun, olur mu? Hadi.
Şimdi bunların muhabbetini de hiç çekemeyeceğim.
Seninle de sonra konuşacağız. Baba, sana bir şey soracağım ya.
Heh.
Sen beni seviyor musun?
Ya oğlum salak salak konuşma ya.
Seviyorum tabii lan. Neden sevmeyeyim? Canım oğlum.
Ya şunu bir kere dışından söylemedin işte.
Neyi lan?
Beni sevdiğini.
Ha. Oğlum, sevmez olur muyum lan? Yani seviyorum da babalar öyle kolay kolay göstermez oğlum sevgisini. Yani seni düşünürüm ama dilim varmaz oğlum benim söylemeye. Çok seviyorum lan seni. Vallahi gel sarılacağım sana, gel.
Aslan babam.
Gel.
Ulan gerçek oğlum olmasan da çok seviyorum seni lan.
Ya Allah sizi kahretsin.
Zil diyenler. Zilin bir üstü var mı? Var mı kırmızı halı diyen?
Gerçekten mi? Bak hiç itiraz yoksa kırmızı halı diyoruz. Son kez soruyorum, bu önemli bir karar. Kırmızı halı diyenler. Oğlum bir şey yapalım. He, bir de yukarıdan bir şeyler tökülsün. He, kırmızı halıya öyle bir şey sonra düşünelim. Çal, bravo. Hem zil tabii otomatikman çalıyor. Aferin çocuklar, çok iyi skeç, çok. Çok iyi. Fikir iyi, uygulama iyi, hiç boş yok. Bütün karakterler çok iyi. Sağlam da bir önermesi var. İşte buna kırmızı halı diyoruz bizim ölçülerimize göre. Bu yıl üçüncü. Düşün. O kadar skeç yapmışız. 3 tane. Çok iyi çocuklar, aferin. Tekrar alkış. Bravo. Bravo. Yani o kadar çok iyi şaka var ki bir yerden sonra not almayı bıraktım. O yüzden de şu anda da hatırlamıyorum. Ama herkes çok iyiydi. İşte bu ekstra yeteneklerle ilgili böyle bir şey var yani. Hayal kurması güzel ama başına gelirse kabus. Çok doğru. Onu bir aile değerleriyle ilgili harika bir yere de bağladınız. Bravo Atakan, Batuhan, Cemile.